Cumhuriyet benim. Cumhuriyet benim özgürce nefes alabilme, benim ben olabilme hakkımdır. Cumhuriyet sadece yüz küsür yıl önce ilan edilen bir yönetim biçiminin adı değil, benim damarlarımda akan kandaki kudret, benim göğsümü kabartan o derin nefes, benim geleceğe umutla bakabilme cüretimdir. Sahi neydi Cumhuriyet? Cumhuriyet artık bitti, yok oldu denilen bir milletin en karanlık gecede gözünü açıp güneşi aramasıydı. Yırtık bir çarığın içindeki o nasırlı ayağın vatan toprağına basarken duyduğu sarsılmaz güvendi. Ve Cumhuriyet, bir çocuğun okul sırasında öğrendiği ilk harf, bir kadının seçme ve seçilme kürsüsünde yankılanan sesi, bir gencin ben yapabilirim derken ki o engin hayal gücüydü. Bize hep büyük kelimelerle anlattılar onu. Egemenlik, bağımsızlık, demokrasi. Evet, hepsi doğruydu. Ama benim için Cumhuriyet bunlardan çok daha fazlasıydı. Cumhuriyet, köydeki bir çobanın oğluyla şehirdeki bir fabrikatörün kızının aynı sırada oturup aynı hayali kurabilme ihtimaliydi. Cumhuriyet, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür bir nesli yetiştirebilme ülküsüydü. Benim fikrimin, sizin fikrinizin, bizden farklı düşünenlerin fikrinin bir kelepçe değil, bir zenginlik olduğunu kabul edebilme erdemiydi. İstiklal şairimiz o karanlık gün, günlerde nasıl da gür bir sesle haykırmıştı. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. İşte Cumhuriyet o, şaşarım diyen iradenin sarsılmaz duruşudur. O zincirleri kırma hayalidir. Bize vurulmak istenen her türlü esarete, her türlü cehalete karşı dimdik ayakta durmaktır. Bugün bize yük değil kanat olan, sadece geçmişi korumayı değil, geleceği kurmayı emreden o büyük mirası onurla omuzlarımızda taşıyoruz. Şimdi gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Bilimde, sanatta, teknolojide.
Sadece tüketen değil, üreten, dünyaya ilham veren gençleri hayal edin. Fikirleriyle dünyayı değiştiren, adaleti ve vicdanı her şeyin üstünde tutan bir Türkiye hayal edin. Kutuplaşmanın değil, kucaklaşmanın gücüne inanan, farklılıklarını bir tehdit değil, en büyük hazinesi olarak gören bir millet hayal edin. İşte bu hayal, Cumhuriyet'in ta kendisidir. Cumhuriyet neydi diye sormuştuk ya. Cumhuriyet sensin. Senin umudun, senin başarın, senin vazgeçmeyişindir. Cumhuriyet, birlikte kuracağımız o aydınlık gelecektir. Kutlu olsun Cumhuriyetim, kutlu olsun Cumhuriyetimiz.